Geçen seçimde olduğu gibi.
HDP Eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı'nda Avrupa Alevi Gençler Birliği heyetini kabulünde basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Ve 1 Kasım seçimlerinin
HDP'li iki bakanın istifasına ilişkin gazetecilerin sorularını yanıtlayan Figen Yüksekdağ, istifa kararlarının yerinde bir karar olduğunu söyledi.
1 Kasım seçimlerinin olabildiği kadar demokratik, barışçıl ve huzurlu bir ortamda gerçekleşmesini sağlayabilmek amacıyla bu seçim kabinesinde yer aldı arkadaşlarımız.
Seçimin sağlıklı bir zeminde yapılması için kabinede yer aldıklarını belirten Yüksekdağ, iktidarın savaş yöntemlerini tırmandırması ile HDP'li bakanların o kabine içerisinde yer almasının anlamsız hale getirdiğini söyledi.
Çatışmanın, operasyonların ve bu süreç içerisinde siyasi iktidarın savaş yöntemlerinin tırmandırılması artık HDP'li vekillerin o kabinede kalmasını anlamsız, yararsız hale getirdi.
İktidarın halkın kutsallarını siyasi amaç için kullandığını belirten Yüksekdağ, kutsallara saldırı yapıldı dedi.
Kimi zaman halkın kutsal Kur'an'ı siyasete malzeme edildi. Son süreçte Türk bayrağı siyasete malzeme edildi, edilmeye devam ediliyor. Ama diğer taraftan bölgede şehitlikler, mezarlıklar bombalanıyor. Yine geride bıraktığımız süre içerisinde cenazelere işkence edildi. Halkın manevi değerleriyle ve tahammül sınırlarıyla oynayan yaklaşımlar ortaya konuldu. Bunların her birisi aynı zamanda bizim Halkların Demokratik Partisi vekillerinin, milletvekillerinin bu suçların sorumlularıyla bir arada durmasını, bir arada kalmasını ortadan kaldıran gerekçelerdir.